Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar iyi seyirler. Abone olmayı ve unutmayı unutmayın. Altta oyun kutusunun linkini bırakacağım. Ana kanala bakabilir. Allah'a emanet olun. İyi bakın kendinize ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve videomuza geçelim. Ben dediğim gibi Hill Climb iki online çekiyorum. Ve bir dakika videoyu durdurmam lazım. Önemli bir şey. Ve başlayalım videomuza. Online günü. Online günü yapıp ve gazı kilitleniyoruz. En büyük araba benimki ve bir site yazan, yani R P M yazan arabanın şeyi yani devir saati, altta fuelini görüyorsunuz ve boss'ta hızı arkadaşlar. Video beş dakika olacak, onun için onu başta söyleyeyim. Ceng- Cengiz Gül, buradan sana selam yolluyorum kardeşim. Ve görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dakika geliyorum hemen. Ve videomuzu kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ve geri atlıyoruz. Geliyor. Hop. İsteyelim bakalım, on iki diyor. Siktir trace diyoruz. Start fish. Hop yapışıyoruz bak. Bu gazı benim taktik benden vereyim. Gazın yapışın gaza, tamam mı? Şu şerefsiz var ya, beni geçecek. Ay orospu çocuğu. Arkadaşlar Mikman'ın arabası çok kuvvetli onun. Yani benimkinden de kuvvetli. Ben başlayalı iki gün oldu. Video beş dakika olacak ve gördüğünüz gibi ikinci geldik. Yapacak bir şey yok, bu online. Online olan da var, online'sız olan da var. Bu online. Cengiz Gül kardeşim sana selamlar buradan. Cengiz kardeşimizin kanalı da bu. Mikman niye geldi bu yavşak oğlu yavşak? Ve arkada Cengiz kardeşim size geleceğim. Şaka şaka. Bu üç videodan sonra part birin, yani part yok, bu yeni seri. Ben her şeyi burada hazırlıyorum bilgisayardan. Editlemesi, önlemleri, kartlardan falan hepsini ayarladım. Reklamlarını falan ayarlıyorum. O yüzden yüklemem, bak tabletten yüklüyorum, şeyden ayarlıyorum bilgisayardan.
İşte arkadaşlar böyle. Ya bak hani bir yüz on üç metre kala diyor ya. Ananı sikeyim of. Of. Ya Cengiz. Allah aşkına. Ya altına asıyorsan motherfucker ne ya? Motherfucker ne amına koyayım. Arkadaşlar bu ben bir tane önemli açıklama yapacağım, soru cevap. Onun için bu videonun değil, diğer videonun açıklamayı da yazacağım zaten hepsini. Huhu. Motherfucker. Oyun kutusu. Cengiz inşallah senin de abonen artar be kanki. Fotist. John Tayne ve G R diyecek. Yok John Tayne. Yapış gaza, yapış gaza. Arabadan siyah dumanlar çıkıyor. Ve dört dakikaya geldik. Bu bölüm son arkadaşlar. Bu bölüm son. Sen direkt yüklüyorum. Birazdan bilgisayara geçip editlemesini yapacağım. Bizim yavşak Cengiz'e de gidiyordur. Bildirim tabi girip izliyor yavşak. Ne yaptı belli siz onu. Ve yetmiş, altmış, elli, kırk, otuz, yirmi, on ve sıfır. Of, John Medici bak. Script. Of. Toptan açık. Bronze üç. Z üç Race. Ya şok oluyor. Arkadaşlar kendinize iyi bakın ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Tablet şarjı tabi gördüğünüz gibi bak. Çektiğim Çektiğim bak. Hillim Cilip iki Hillim Cilip Raç Online kafa topu gelecek. Onun için herkese görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.